Sinan Bey. Sevgilim dediğin kız sana Sinan Bey diyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Ha bir de gülüyorsun. Oğlum senin derdin ne ya? Gözümün içine baka baka gazetecilere yalan söyledin. Ha ne cesaretle. Bu artık senin çocukluk mocukluk meselesini aştı. Bak o kızdan da Nil'den de gidip derhal özür dileyeceksin. Derhal bunu telafi edeceksin. Anlaşıldı mı?
Nerede abim? Nerede, şaka mı bu?
Şşt, bağırma, gel bakayım ne var?
Bak hala, bak. İnternet yıkılıyor. Abimin yeni sevgilisi.
İyi tamam, hadi gel bakayım, gel.
Göreceksin.
Bende internet yok. Nereden bulacağım bu interneti ben şimdi? Bu telefondan zaten bir bende var, bir de arkeoloji müzesinde var. Kız, kız. Ver bakayım şu telefonunu.
Aa, ne oluyor be?
Ha, dur bir magazin olaylarına bakalım, bir dur.
Sabah kızlar gösterdi. Abinin yeni sevgilisini tanıyor musun dediler. Nil telefonlarımı açmıyor.
Olacak şey değil artık, bu kadar olacak şey değil.
Biz o meseleyi konuştuk, hallettik.
Babacığım ben artık doktorun dediğini yapayım izninizle. Biraz uzanacağım.
Abi, Nil benim arkadaşım. Abi, abi. Hasta bu ya, hasta.
Kızım sen de biraz kendi işlerinle ilgilen hadi. Aklı sıra annesinin hastalığını ona söylemediğim için benden intikam alıyor. Ama ben bu meseleyi halledeceğim.
Hazımcığım, bu kızın annesi meselesi ne olacak çocuğum?
Sonra Güzide, sonra, sonra.
Sonra. Yağız Bey, nihayet baş başa kaldık. Şu yüz dolar meselesi nedir yavrum?
Sinan'la konuşmam lazım.
Nermin.
Buyurun Güzide Hanım. Şoföre haber vereyim mi?
Hayır hayır, boşuna beklemesi. Valizim yeniden yerleştirilecek. Valizimi Fazilet Hanım yerleştirecek. Kalıyorum.
Peki.
Yavaş ol sar çocuk, ameliyatlıyım ben ya.
Sen ne atlar karıştırıyorsun yine? O sevgilim dediğin kadının kim olduğunu ikimiz de biliyoruz değil mi?
Yardımcımızın kızı olmasa bakıyorum da bütün aileyi bozmuş ha.
Anası mı maması mı? Hatırladın mı? Kızı için pazarlık yapan anneyi hatırladın mı?
Ne?
Yardımcının kızıymış. O kadını da annesinin de kim olduğunu çok iyi biliyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
Yeter lan, bana oynama artık! Bak o kadın o gece otel odasındaydı ve sen bunu bal gibi biliyorsun.
Kız versene bir.
Ya kontürüm yok.
Kontürün yok öyle mi? Ah canım, nasıl acıdım biliyor musun ben sana şimdi? Vah vah vah. Gören de seni günlük temizliğe gidiyorsun zanneder. Kız kim bilir kaç para maaş alıyorsun şu yıldan. Kontürün yok öyle mi? Ben alıvereyim sana kontür. Tüh. Şuna bak, vermiyor telefonunu. Nari, ne yapıyorsun? Hı? Ne güzel şeyler yapıyorsun bakayım. Nerede telefonun? Ha? Ha? Nerede?
Ne istiyorsun cep telefonundan?
Burada mı? Nerede telefonun? Nerede? Nerede? Nerede kız telefon? Nerede?
Fazilet Hanım, Güzide Hanım seni çağırıyor.
Niye? Arkasından su dökmeye mi?
Yok, valizini boşaltacakmışsın. Hanımefendi gitmiyor.
Gitmiyor mu?
O gece beni o otel odasına sen gönderdin. Hatırladın mı neden? Annesinin bir yarışma uğruna pazarladığı bir kadına dersini vermem için.
Biz de telefonumuzu verelim mi? Eğer benim kızıma bir şans daha vermezsen duyduklarımı dünya aleme yayarım.
Siz kimsiniz ya?
Ben kimim biliyor musun ben? Bak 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 bak. Ben bu güzel kızın anasıyım.
Gece onda otele gelsin. Senin ispiyoncu her şeyi yetiştirmiş, o kadının derdini de yetiştirdi mi sana?
Neymiş derdi, sen anlat. Ben ne yaptım? Kardeşime askıntı olan ucuz bir kadına dersini vermek için annemin son anlarında yanında olamadım. Peki sen ne yaptın? Abi git haddini bildir dediğin bir... Herkesin önünde sevgilini ilan ettin.
Ya ne derler bilirsin ama işte. Gönül bu. Otada yavaş yavaş çocuk hasta.
Çocuk. Evet. Zaten bütün bunlar ilgi çekmeye çalışan yaramaz bir çocuk yüzünden. Ama bu kez olmaz. Bizi o beş paralık kadınlarınla rezil edemez.
Bak, o kadını eve ben sokmadım, tamam mı? O kız da babamın yatağına nasıl girmiş, ne halt etmiş benim hiçbir şeyden haberim yok.
Neyse ne. Artık o kadını da ne haltsa o yataktan çıkan kızını da etrafımızda görmek istemiyorum.
E git babama konuş o zaman. O kadını eve ben sokmadım diyorum, anlamıyor musun?
Bana bak Sinan. Son kez uyarıyorum. Senin canın oyuncak çekti diye ailemizi küçük düşüremezsin, izin vermem. O oyuncağını ellerimle kırarım, haddini bil.
Cengiz ne haber? Eyvallah eyvallah, turp gibiyim ya, senden bir şey isteyeceğim.
Alo Erdal.
Buyurun efendim.
Bana birini bulmanı istiyorum.
Tabii efendim.
Not al. İsmi Hazan Çamkıran. Sinan'ın üye olduğu spor salonunda çalışıyormuş. Bana o kadın hakkında bilmem gereken her şeyi yolla. Ben eve geçiyorum. Gelişmelerden beni haberdar edersin.
Peki efendim.
Süper.
Evde duramadım geldim. Abi.
Hadi geç otur.
Ya ne oldu burada? Abi sen neye kızdın?
Paranı düşürmüş. Ya sen neye sinirlendin de yıktın döktün eve?
Bir şeyim yok diyorsan bir şeyim yok. Bu kadar takılma, tamam mı? Kahve yapacağım, içer misin?
Sinan da bir şey yok dese keşke. Sen inanıyor musun o kızla ilgilendiğine?
Çok uzattın, yeter artık.
Asıl Sinan uzattı. Gitti tek gecelik bir kızı sevgilim diye tanıttı.
Belli. Sen buraya abinin kardeşi olarak değil, Nil'in arkadaşı olarak gelmişsin.
Tamam. Ben öyle geldim. Peki ya sen abi? Bak, kızgınsın, bozuksun. Sen de onaylamıyorsun.
Benden onay bekleyen yok zaten. Öyle bir hakkım da yok. Bak tamam. Annemizi kaybettik. Kaza oldu. Üst üste geldi her şey. Herkesin kafası çok dağınık.
Annem olsaydı onu zapt ederdi. Ne yapar, ne eder onu zapt ederdi. Bak abi, ister Nil yüzünden böylesin de, ister de kızı babanın yatağında buldun kafayı taktın de. Ne dersen de ama o kadın ve kızları tüylerimi diken diken ediyor. Annesi resmen gözleriyle evimizi yiyor. Bak ne dersen de ama adını koyamadığım bir şey var. Onlar tehlikeli.
Tehlikeli. Evin yardımcısı ve kızları. Ya hadi Selin ya vallahi. Ya bugün varlar yarın yoklar. Bütün gün bunu mu konuşacağız? Hadi bak benim de işlerim var.
O kadın ve kızları tüylerimi diken diken ediyor. Hele o bakışları içimi ürpertiyor.
Yüz dolarınızı düşürdünüz. Buyurun.
Adını koyamadığım bir şey var. Onlar tehlikeli.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Nil, son görülmene baktım. Mesajlarıma da cevap vermiyorsun. Ya ben sana ne yaptım? Lütfen ara beni.
Selin'cim, sana bir müjdem var. Sen ergenliğini bitirdin.
Ne diyorsun Yasemin?
Sinan bile Nil'in peşinden bu kadar koşmadı diyorum.
<clears throat> Ee, bir film falan mı izlesek ya?
Bir saniye abi, bir saniye. Senin Nil'le derdin ne? Niye sürekli onları izliyorsun? Ya bu kız sana ne yaptı? Niye takıksın?
Evet Yasemin. Sen niye takıldın ki bu kadar Sinan'la Nil'e?
Sinan ve Nil diye bir şey artık yok. Daha çok böyle Sinan ve neydi şu kadının adı? Ya kadının kızının adı neydi? Fazilet'in kızı. Ya onlardan konuşalım olur mu? Hı?
Yani diyorum ki Yasemin, artık hiçbir şey hakkında konuşmasan daha iyi olacak.
Emredersiniz.
Bu ne? Bu kolye ne? Sana diyorum bu kolye ne?
Yağız oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Ne bu diyorum sana?
Bu...
Bırak. Ne yapıyorsun ya?
Bu kolyenin seninle işi ne? Nil'in bu.
Ne tartışıyorsunuz siz böyle?
Baba resmen Nil'in iade ettiği kolyeyi takmış. İnanmıyorum ya, kızın kolyesini takmış.
Saçmalama.
Asıl sen saçmalama.
Selin.
Nil'in kolyesi bu. Annemle almıştık. Hala, sen de vardın. Abim yine kızın doğum gününü unutmuştu. Biz de abim adını alıp kıza vermemiş miydik?
Evet. Ben de aynısından Yasemin'e alıp hediye ettim.
Hala ya.
Selin, halanın ne dediğini duydun. Daha fazla uzatma istersen.
Çıkar şunu. Çıkar şunu!
Bu kadar da olmaz artık ya.
Selin, sen de artık uzatma. Yani neyse ne işte. Şuraya bak ya. Her günümüz, her gecemiz başka bir olay. Yağız, sen benimle ne konuşacaktın?
Yok, önemli değil. Ben zaten Sinan'a bakacaktım ama uyumuştur artık. Ben izninizi isteyeyim. İyi akşamlar hala.
Oo, uyuyan güzel burada kalmış.
O resmin ne işi var ortalıkta böyle?
Burada kalmış. Unutmuşuz. Peki ne olacak bu fotoğrafa baba? Aa, tabii ama şimdi abime kan verdi ya. Belki finalist olur. Ya da birinci. Değil mi baba?
Yok artık. O kadar da değil.
Ne olacak bu fotoğrafa şimdi? Şirkete mi gidecek yarışma için?
Elendi.
Uyuyan güzel. Elendin.
Tamam işte o mimar arkadaşlar sunuma hazırlansın. Ben de çıkıyorum geliyorum şimdi. Şantiyede görüşürüz.
Oo, uyandırırım derken kapıda yakaladım ya.
Çocuk ayaklanmış.
Ya yat yat nereye kadar be abi? Hastaneye uğradım, kontrolüm vardı. Dönerken de en sevdiğim abimi bir göreyim dedim.
İyi yaptın ama biraz kısa sürecek. Malum bazılarımızın çalışması lazım.
Oho, kardeşlik öldü mü ya? İçemeyeceğim mi yani bir kahveyi? Vay!
Birileri borsada büyük patlamış.
Bırak şu parayı.
Gözümüz yok oğlum, sakin ol. Bütün hırsını paradan çıkarmışım, ben de borsanın anay sandım.
Hadi abicim hadi, sabah sabah başımı şişirme benim ya.
Eyvallah abicim. Bugünlük böyle olsun, dinlenmece. Yarın şirkette görüşürüz zaten.
Kapısından girebilirsen.
Bunu unuttum pislik.
Sen de işinin başına dönmüşsün. Annen de böyle yapmamızı isterdi zaten. Bir an önce hayata dönmemizi. Numuneleri inceleme fırsatın oldu mu? Ben tasarımları çok beğendim. Yani içerik de biraz daha organik olursa bu iş mükemmel olacak. Ha bu arada şu marka yüzümüzü bir an önce seçmemiz lazım. Ya reklam departmanı beni çok sıkıştırıyor. Yağız, niye cevap vermiyorsun? Beni dinlemiyor musun oğlum sen?
O kadının kızını seçmiyoruz baba.
Anlayamadım.
O kadının da kızının da bunun için yapmayacağı şey yok.
Sen neden bahsediyorsun? Ne demek o kadının, bu kızın falan? Biz işten bahsediyoruz değil mi?
Sinan'ın marifetinden sonra kadını eve geri alman da yanlıştı. Hele ki yatağından çıkan kızından sonra.
Yağız! Sen babanla nasıl böyle konuşabilirsin? Üstüne üstlük karşında bu şirketin yönetim kurulu başkanı var. Evdeki bir takım meselelerle işi birbirine karıştırmamalısın. Ve babanın kararlarını sakın çarpıtmaya kalkma. Yoksa ikimiz de üzülürüz. İkimiz de.
Gel.
İstediğiniz araştırmayı yaptım Yağız Bey.
Tamam, dinliyorum.
Kız spor akademisi mezunu. Spor salonundaki kickboks hocasıymış. Kardeşinizde yaşanan olaydan sonra dün zaten kovulmuş. Babası ölmüş. Annesi ve kız kardeşiyle birlikte yaşıyorlar. Adreslerini öğrendim. Kız kendi halinde sert bir tip. Öyle çok sosyal falan da değil. Bir sosyal medya hesabı var. Doğa fotoğrafları, sporcu fotoğrafları dışında pek bir şey yok efendim.
Kendi halinde bir kız. Spor salonu ve evi arasında yaşıyor. Öyle çok takıldığı bir yerde yok.
Geceleri ne yapıyormuş?
Nasıl?
Geceleri diyorum, geceleri. Eskort mu bu, ne bu?
Ben pek öyle bilgiye ulaşamadım Yağız Bey. Aksine nasıl desem... Yani biraz asosyal. Kendi halinde bir tip.
Tutmuyor yani, bir şey tutmuyor. Devam et.
En önemlisi kardeşi şirketin düzenlediği yüz güzeli yarışmasına katılmış ve elemeye geçmiş efendim.
Nasıl yani? O küçük olan. İkisi beraber mi katılmışlar yarışmaya?
Hayır efendim, sadece kardeşi Ece Çamkıran.
Çok saçma. Sen ver adresi.
Buyurun.
Ya ilgimi çekiyorsan? Belki gerçek bir şey arıyorum. El değmemiş, kendine has, kendisinden başka kimseye benzemeyen bir şey. Ben seni de güvenini de kazanacağım Hazan.
Abla.
Abla ben ekmek almaya gidiyorum.
Ha? Ben giderim ablacığım ya. Ben giderim, sen de şey... Tamam.
Ne yapıyorum ben ya? Kimlerle muhatap oluyorum?
Evime kadar mı geldin be? Ulan evime kadar mı geldin? Taş yok mu ya? Ya taş yok mu?
Hazan ne oldu kızım, laf mı attılar?
Yok bir şey abla. Kaç lan, kaç.
Bilmiyorum ki, gitti araba. Hadi gidelim.
Akşamki toplantıları iptal et. Evde ailemle olacağım. Tamam.
Şey Yağız Bey.
Oo, ben de kahvem geldi sandım. Hoş geldin abi. Sana da kahve söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun burada?
E, iyileştim, işimin başına döndüm.
Bunlar artık senin işin değil.
Allah Allah. Patron öyle istedi demek.
Koçum, sana güzel bir şans verdim. Hepimizi rezil ettim. Senin artık bu şirketle işin mişin kalmadı.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni öyle kafana göre işe alıp çıkaramazsın. Bu şirkette sen neysen ben de oyum.
Ne güzel hayaller bunlar ya. Vallahi şirketi oyuncak ettin kendine. Git derdini babama anlat.
Sen benim özel hayatıma taktın ha, farkında mısın?
Özel hayat. Ha demişken, e, ben senin o kız arkadaşını araştırdım. Birbirini tutmayan şeyler var. Bilgin olsun. Bu da sana son kıyam. Bundan sonra sen ailemizi, şirketi, lafta sevgilini ne kadar ciddiye alıyorsan ben de seni o kadar ciddiye alacağım.
Güzel güzel. Çünkü ben gerçekten ciddiyim.
Araba gelmiş. Bugün ikinci gelişi bu. Nasıl iş ya? Utanmıyorlar da gerçek.
Gerçek mi bu ya? Nasıl bir gün böyle?
Kolay gelsin.
Dün gece peşinden koştum durmadın. Yattın kalktın cesaretini buldun evime kadar geldin mi şimdi?
Dün gece seni görmedim. Görseydim dururdum. Şu an gördüğün gibi karşındayım ve kaçmıyorum. Ve konuşmaya geldim. Neyse fazla vaktini almayacağım. Zaten tek bir sorun var ve bence basit de bir cevabı var. Sen, annen, kız kardeşin bizim ailemize neden musallat oldunuz?